Ağrınız ne zaman başladı?
Bir sene önce başladı ağrım.
Kendi kendine mi?
Hayır, düştüğüm için. 5 kere düştüm.
5 kere.
Evet.
<laughs> Nasıl oldu o? Üst üste düşmek.
Üst üste işte göz kararmasından dolayı kaynaklanıyormuş birazcık.
Hmm,
O yüzden düştüm.
hmm.
Bileğimi zedelemiş oldum yani.
Peki ağrı ne zaman başladı? Bir sene önce başladı ama ağırlaştı mı sonra?
Ağırlaştı sonradan. İşte Mart ayı gibi, Şubat ayı gibi daha çok ağrım olmaya başladı.
Hı
Mart ayında bir MR çektirdim.
hı,
MR'dan sonra işte birkaç hastaneye, birkaç doktora gittim.
hı.
Ama en sonunda İsmail Hoca'ya yönlendirdiler beni.
Ne dediler size orada?
Ameliyat dediler ama açık ameliyat dediler.
Hı, neyi varmış peki orada, ne söylediler size?
Yani sadece çürüme var dediler bana. Hani kisi görememişlerdi MR'da.
Hı hı.
Çürüme var dediler. Ameliyat etmemiz gerekiyor dediler.
Ne ameliyat önerdiler size?
Açacaklarını söylediler. Yani o şekilde anlattılar. Zaten ben o yüzden korktum. Açacağız buradan. Birbirlerinden ayıracağız. O alanı temizlememiz gerekiyor dedi.
Hı.
Şimdi açacakları için o dikiş izi beni maalesef biraz korkuttu.
Hı. Peki sonrasında bizi buldunuz, geldiniz.
Hı hı.
Biz size ne önerdik?
Kapalı ameliyat önerdiniz.
<laughs> Peki.
Evet. Kapalı olduğu için herhangi bir iz yok. En güzel şey de bu zaten benim için.
Aha, yani
Ve komple temizlenmiş oldu. Ağrım da komple kesilmiş olmuş oldu.
uyandınız, uyudunuz mu ameliyatta yoksa uyanık mıydınız?
Uyanıktım ben.
Peki izlediniz mi ameliyatı?
Tam olarak izlemedim çünkü birazcık böyle uyanıkla uyanmamak arasındaydım.
Ama yani genel anestezi olmadı. Koltuk altından uyuşturuldu.
Evet. Tam olarak kopmadım ameliyattan ama tam olarak da var değildim.
Ha. Peki ameliyat sonrası ağrınız oldu mu?
Ameliyat sonrası ağrım tabii ki oldu ama çok değil. Yani ağrım oldu, alçıdayken de ağrım oldu. Alçı söküldüğü zaman biraz daha fazla ağrım oldu.
Fizik tedaviye başladınız.
Evet, fizik tedaviye başladım.
Kaçıncı ayınızdasınız şu anda?
Şu anda ameliyat olalı tam 2 ay 10 gün oldu.
Hareketleri gösterebilir misin?
Yani şu anda rahat bir şekilde hareketlerimi yapabiliyorum.
Hı hı. Eski ağrınız kaçken kaçtı? Mesela 10 üzerinden eskiden şu kadar ağrım var diyordu.
Yani ben eski ağrımda uyuyamıyordum açıkçası. Zaten uyuyamadığım için çok büyük bir şikayetim vardı. Geceleri beni uyutmuyordu hiçbir şekilde. Şu an çok rahat uyuyabiliyorum. En güzel şey bence o. Çünkü gece daha çok nüksediyor benim için ağrı. İşteyken çok fazla ağrı anlamıyorsunuz ama maalesef ki ameliyattan sonra hiç ağrı olmadı bana.
Aslında sizde kemik sürtünmesi vardı.
Hı hı.
Biz o kemik sürtünmesini temizledik. Aslında size biraz farklı teşhisler de konmuştu. Kemik çürümesi diye.
Evet.
Biz aslında onun olmadığını da söyledik size.
Hı hı.
Kemik çürümesi değil bu, sürtünme diye. Aslında siz biraz o aşamada da yani biraz farklı şeyler düşünmüştünüz. Yani biraz farklı teşhis koyduk Yani diğer kısımdan.
Evet. Water ameliyatı yapacağım diye farklı teşhis koydunuz siz.
Evet,
O yüzden büyük ihtimalle Mücahit Bey zaten size yönlendirdi beni.
sağ olsun.
Hı hı.
Yani şu an yani bence ağrılar geçti. Şu an tamamıyla iyileştiniz.
Geçti. Tamamen evet. Hareketlerim net bir şekilde.
Ama 6 ay bir sene zorlamayacağız. Söylemiştim, hep söylüyorum.
Evet.
Şimdi de 6 ay bir sene ağır şey kaldırmayacağız.
Söyledim.
Çoğu hareketi aşmışız. Çok az bir şey kalmış. Onu da tamamlarız.
Yani ağır bir şeyden kastımız, benim asıl amacım aslında ağrısız bir şekilde kızımı kaldırabilmekti.
5-7 kilo üzerine çıkmayalım diye söylüyorum.
Yani ben 15 kilo benim kızım. İşte 13-15 kilo arasında.
İşte bir ve 6 ay sonra istediğinizi yapabilirsiniz.
6 ay sonra kaldırabilir miyim?
Evet.
Tamam.
O zaman birazcık daha ağırlaşır. O zaman daha net <laughs> kalırsınız.
Evet. İki elimle kaldırabilmeye başladım Mücahit Bey sayesinde.
Sağ olsun.
Çünkü ben onun için gittim sırf. Ağrım olduğu için kızım çok korkuyor elimden. Ağrım olmadığı zaman anne ağrımıyor deyip üstüme artık kucağıma rahatlıkla atlayabiliyor ve onu sarılabiliyorum. En güzel şey bence bu.
Hmm.
Benim için yani bu. <laughs>
Tabii yani bu çok önemli bir şey. Herkesin yani hani ilişkilerini bozuyor, hayatını bozuyor. El bileği deyip geçmemek lazım. Ağrısı hayatı etkiliyor.
Evet, 1,5 saatte bir uyanıyordum ben. Her saat başı uyanıp işte kolumu sarıp artık ilaç bağımlısı oluyorsunuz bir süre sonra, ağrı kesici bağımlısı. Çünkü bir işe yaramıyor ağrı kesiciler. Ne verirlerse versinler bir işe yaramadı bende. Yani
İşte sizin gibi bir sürü hasta var aslında bunun kapalı yapılabildiğini öğrenmesi lazım. Bu videoları da o yüzden çekiyoruz. Zaten kapalı ameliyatlar iz olmadan size en az zarar vererek yapılacak işler.
evet, kapalı. Evet, şurada 5 tane bende delik var.
Evet.
Değil mi?
Ama gözükmüyor.
İsmail Bey, 5 delik var. Onlar da artık görünmeme aşamasındalar yani.
Evet, daha da geçecek ikinci ayda hiç dikiş falan da yoktu galiba, değil mi orada?
Yok, hiç üstünde hiç dikiş yok benimkinin.
Hı?
Gayet tertemiz, pırıl pırıl bir elim olacak benim.
<laughs> Geçmiş olsun.
Eski haline geri döneceğim yani, ameliyat olduğu bile belli olmayacak. En güzel şey de bu zaten.
İnşallah. İnşallah. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.